Merhabalar, ismim Eren Aydemir, 32 yaşındayım, Plus Pelet'in kurucu ortağıyım. İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Üretim ve teknoloji şirketlerinde 8 yıllık kurumsal hayat tecrübemden sonra hayallerin peşinden koştum. Üretici olmak bizim bir hayalimizdi. Bu eksende yenilikçi, mühendislik bakış açısını kullanabileceğimiz, ihracat potansiyeli güçlü, sürdürülebilir bir yapı kurmak istedik. Dünya genelinde de baktığımızda iki büyük problemimiz mevcut. Birincisi çevre kirliliği ve küresel ısınma. İkincisi sınırlı kaynakların sınırsız insan ihtiyaçlarını karşılama problemi. Tüm bu değişkenleri bir arada düşündüğümüzde enerji sektöründe kömüre ve fosil yakıtlara alternatif pelet ile buluştuk. Peki pelet nedir? Bundan bahsetmek gerekirse pelet, odunsal ya da tarımsal atıkların kurutulup, preslenip 6 milim ya da 8 milim çapında üretilen bir yakıt türüdür. Örneğin fabrikalarda, evlerde, fırınlarda yani ısıtma gereken her alanda kullanabileceğimiz bir yakıt türüdür. Ayrıca pelet yakıtının avantajlarına baktığımızda kalorifik değeri yüksek, kül oranı çok düşük, çevre dostu, doğaya saygılı ve yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Çözüm odaklı ve hayatınızı kolaylaştıran bir iş fikri varsa Türkiye bunu denemek için biçilmiş kaftan. Çünkü Türkiye yeniliğe açık ve gelişmekte olan bir ülke. Ben ve ortağım böyle büyük ölçekli bir üretim tesisinin kurulmasını sağlayabilecek öz sermayeye sahip değildik. Daha sonrasında kaynak arayışımıza girdiğimizde bizim gibi genç girişimcilere ve sıfırdan kurulmuş bir şirket için maalesef finansal destek bulmak çok zordu. Bir sürü yerden maalesef olumlu cevap alamadık. Araştırmalarımızın sonucunda Halkbank'ın genç girişimcilere destek olduğunu duyduk. Bu kapsamda da Halkbank'ın kapısını çaldık. Bizim projemizi dinlediler, önemsediler ve destek olabileceklerini söylediler. Biz Plus Pelet olarak Halkbank'ın desteğiyle yola çıktık ve şu anda üretim tesisimizde canlı örneğini yaşıyoruz. Öncelikle kendi işini kurmak bir heyecan, motivasyon, fedakarlık, sorumluluk ve cesaret işidir. Bana göre başarının %99'u çok çalışmak, %1'i şanstır. Yapılan bir işte konuya hakim olma ve kendini sürekli geliştirebilme çok önemli. Bir işi kurmadan önce analiz aşamasına ciddi bir zaman ayırmak gerekiyor. Bu analiz aşamasıyla birlikte fikirlerinizi, pazarınızı, paydaşlarınızı, sektörünüzü ve global örneklerini iyi incelemeli ve analiz etmelisiniz. İşletmelerin sürdürülebilir yapıları için kısa ve orta vadeli projeksiyonları belirlenmeli ve doğru paydaşlar ile yola çıkılmalı. Biz de Plus Pelet olarak Halkbank ile bu yola çıktık. 8 yıllık kurumsal hayat tecrübesine rağmen bu girişimcilik hikayesinde çeşitli problemlerle karşılaştık. Bu konuda Halkbank bizim bir telefon uzağımızdaydı. Her tökezlediğimizde Halkbank sadece bir finansal güç değil, Aynı zamanda danışman gibi bize yol gösterdi. Plus Pelet olarak bize verdikleri katkı ve destekleri için Halk Bankası'na sonsuz teşekkürler.